Bizim e, şeyde de ne vardır? İncil kitabında da ben sizi diyor daha sütle besliyorum. Ne demek? Yani ben size ufak tefek. Yani size buyruklar veriyor. Anladınız mı?
Evet.
Ama sonra o emire dönüş, emire dönüştüğü, dönüşeceği şeyler de var.
Sonra evet. Aha.
O yüzden de burada an, yani sizin bilmeniz gereken konu budur. Bu yüzden de mesela burada diyor ki domuz yemeyeceksin. Tamam mı?
Domuz eti, bəli.
He, başka hayvanlar da var. Ama mesela daha sonra yiyebilirsin.
Evet.
Yani peki önceden yemiyordun, şimdi niye yiyorsun? Mesela değil mi? Yani buna benzer bir sürü şey var. Burada e, sizin dikkatinizi çekecek olan şeyler şudur. Kanunlar, yasa. Bakın on emir, emir, on emir. Bunun değiştiğini görüyor musunuz hiç?
Hayır.
Yani hiçbir şekilde değişmiyor on emir.
İsa özü de dedi ki, ben yerine getirmeye gelmişim.
Çünkü o, evet evet, o kanun çünkü. O artık kanun.
Evet. Aha.
Ama buyruklar zaman geldi, değişmeye başladı.
Hı hı.
İşte burada da şöyle bir durum var. Şimdi burada Kanunun Tekrarı kitabında, Kanunun Tekrarı kitabında ne var arkadaşlar? Diyor ki işte bir e, şey birisi suç işlediği zaman onun dört nesil ilerisinden bunun şeyini alırım. Neden? Çünkü orada o korkuyu veriyor ki, tamam mı? Yani birisi suç işlerken diğer bir tanesi oradan görüp hemen şunu müdahale edecek ona. Bak hemen müdahale edecek ki hop bir dakika ne yapıyorsun kardeşim, senin yüzünden bak bizim neslimiz, ha ben de dahil bunun içine diyecek.
Ha. Senin yüzünden ben de hele dört dört kat.
He, dört nesil ceza göreceğiz diyecek. Bakın dikkatinizi çekerim, Tanrı olayı nasıl hallediyor.
Yani
Yani o adam düşünmese bile aman ben yapayım da benden sonrakilere ne olursa olur dese bile insanların birbirini denetlemesi diye bir konum yaşatıyor burada.
aha. Bu indi bu gəzən halında bu halında bu kanunları yani послушание yani aha.
Evet, evet, evet. Yani böyle bir konum ya, ya, evet hallediyor. Neden? Çünkü herkes birbirini denetlesin. Bakın bu okulda da böyledir.
Evet.
Mesela ilk okula başladığınızda okulda da bu şekildedir. Öğretmen girer ne der? Bakın der, ben gidiyorum, tamam mı? on dakika sonra geliyorum. Eğer burada bu arkadaşınız sorumlu. Eğer birisi yaramazlık yaparsa hepinizi cezalandırırım. Bak. Gördün mü? Hepinizi diyor cezalandırırım.
Biri hamı, biri hamı üçün.
Ha, şimdi orada birisi yaramazlık yapacağı zaman ne yapıyor diğerleri?
Ancaq biri üçün.
Bir dakika kardeşim yapamazsın. Diyorlar mı bana ne? O yapıyorsa o yapıyor, cezasını o çekecek demiyorlar. Niye biliyor musun?
Yok. Aha.
Çünkü öğretmen giderken dedi ki hepinizi birden cezalandırırım. O yüzden herkes birbirini denetliyor. Anladınız mı? Yani herkes birbirini kontrol altında tutuyor. Peki niye? Onu sevdiği için mi? Hayır. Kendini düşündüğü için. Çünkü onun yüzünden problem yaşamak istemiyor. İşte o yüzden de arkadaşlar Tanrı'nın bazı konuları hep buyruktur.
Aha.
O buyruklar zaman içerisinde evet, evet değişebilir.
Tapşırıqlar. Tapşırıqlar.
İşte burada da Tanrı Hezekiel kitabında Hezekiel kitabında bunu çok açık bir şekilde anlatmış. Diyelim ki Hezekiel kitabını arkadaşlarımız okumadı, görmedi, İncil'i okuyor vesaire vesaire.
Aha.
Peki İsa bunu çok net olarak anlatmamış mı? Anlatmış. Nerede biliyor musunuz? Markos on altı on altıda. İsa şöyle söylüyor. Diyor ki Tövbe edip, iman edip, vaftiz olan kurtulur. Bakın kurtulur kelimesi var burada, kurtulur.
Amin. <laughs> Amin. Ah, kılasın.
Eğer siz bir lanet altında olsanız İsa size şunu söylerdi değil mi o zaman?
Amin. Aha.
Tövbe et, kılas et, vaftiz ol, sonra da o lanetten azat ol, sonra kurtul derdi değil mi? Ama öyle demiyor. Bakın siz tövbe et diyor, tamam mı? İman et, vaftiz ol, kurtulacaksın. E şimdi burada kurtulmuş bir adama sen lanet altındasın demek çok yanlış. Ama şöyle bir şey olabilir.
Aha.
Mesela adam hiç iman etmemiştir.
Bəli.
Daha imanlı değildir.
Aha.
Evet, o insan bir lanet altında. Doğrudur. Yani onun ailesinden gelen bir lanet vardır. Bunu da nereden biliyoruz? Yine Kanunun Tekrarı kitabında arkadaşlar bakın orada bazı kanunlar var. Neresi? yirmi sekizinci bölüm. Lanetler ve bereketler. Bak onlar kanun, biliyor musunuz?
Ee, bəli, Allah'ın kanunu dedikleri
Evet, orada kanunlar var. Onlar buyruk değil, kanun onlar. Ve oradaki kanunlarda sana söylüyor ki ne yaparsan bereket alırsın, ne yaparsan lanet altına girersin.
Bəli. Bəli. Lənətə
Mesela diyor ki, örnek olarak bir tane söyleyeyim. Diyor ki annesini babasını döven lanet altına girer. Şimdi adam büyümüş küçülmüş ya da ne bileyim babası bir suç işlemiş, çok kötü bir şey yapmış. Tanrı olmaz diyor, olmaz. Anladın mı? Çok kötü bir şey yapmış da olsa ben hallederim. Sen kimsin ya? Olmaz diyor. O yüzden bu bir kanun. Yani orada lanet altına girersin. İster imanlı ol ister olma. Bu bir. İkincisine gelince Tanrı diyor ki hayvanla ilişkiye giren lanet altındadır. Bakın bu da kanun. Yani burada ne hangi devir olursa olsun, zaman ve şartlar ne kadar çok değişirse değişsin. Diyelim ki sen erkeksin, bir tane kadın yok etrafında, tek hayvanlar var. Olmaz diyor Tanrı. Bak diyelim ki sen kadınsın, hiç erkek yok etrafında, sadece hayvanlar var. Olmaz diyor Tanrı. Tanrı burada erkek kadın ayırmıyor farkındaysanız. Ne diyor biliyor musun? Hayvanla ilişkiye giren lanet, lanet altındadır diyor. Bu yüzden de demek istediğimiz şudur arkadaşlar. Tanrı'nın kanunları vardır ve Tanrı'nın buyrukları vardır. Bizler eğer Tan- kan, Tanrı'nın kanunlarıyla buyruklarının ne olduğunu bilmek ve öğrenmek istiyorsak bu konuda ehli olan insanlarımız var kiliselerimizde. Bütün kiliselerde bu konuda ehli olan insanlarımız vardır. Bu insanlarımıza, yani pastörlerimize ya da öğreti yapan e, büyüklerimize bunları soracağız ve öğreneceğiz. Yani şöyle bir şey söylemeyeceğiz birilerine. Getirip orada bak bak burada ne yazıyor görüyor musun? Tanrı demiş ki işte efendim sen suç işlersen lanet altına gireceksin. Yani dört kuşak ileriden senden alacağım demiş Tanrı. Adam o zavallı da bakıp ha evet ya doğru. Öbür taraftan haberin yok. Sen adama yanlış öğretiyorsun. Adamcağız diyor ki ben vaftiz olmuşum ama hala kurtulmamışım. Bak görüyor musun? Adamı nasıl bir günahın içine atıyor. Diyor ki adam ben vaftiz